Arkadaşlar güne güne.
Yanlış tarafa gidiyorsun.
<laughs> Bir dakika, buraya mı gidiyorduk?
<laughs>
<laughs>
Köpeğin yürümesine bak. Yanları ayırı ayırı yürüyor.
Bir şey diyeceğim, bugün hava güzel olacak sanmıştım, tamam mı? Kafamda öyle bir düşünce vardı. Çünkü dün hava normalde bugün soğuk gösteriyordu. Sonra birden gece parçalı bulutludan güneşliye mi çıktı?
Evet, böyle bazı saatlerde güneşli falan gibi.
Ha, güneşli diyordu, tamam mı? Sonra ben çok heyecanlandım. Şöyle bir tişört giydim, altıma pantolon giydim. Üstüme de dedim ki hadi yine iyisin dedim. Kendime bir tane hırka aldım, tamam mı? Hava buz gibi. Neyse donduk. Bugün üstümüze başımıza birkaç bir şey alacağız. Çünkü ben hiç yanıma böyle kalın kazak vesaire getirmedim.
Yanlış götürmüşüm seni. Sen doğru biliyormuşsun.
Bak işte hissetmiştim çünkü bu tarafa yürüdük.
Zaten biz okulu solda gördük, evet.
Evet, ama hiç çaktırmayıp beni şuradan şöyle döndürsen de devam edebilirdin.
Evet. Yan sokakta.
<laughs> Bugün şimdi tekrar bir Apple'a gideceğiz. Buraya gelip kendi eski telefonunuzu veriyorsunuz. Onlar bir fiyat biçiyorlar telefonunuza. Sonra yeni telefon aldığınız zaman da şey yapıyorsunuz. Yani takas yapmış oluyorsunuz. Anladın mı? Üstünü tamamlayıp telefonunuzu alıyorsunuz. Bu var ya, bu New Yorklular hiç üşümüyor. Bak şimdi el alemi çekeceğim. Kusura bakmayın. Ya, suratını çekmeyeceğim de bir bakın. Yani böyle.
Abi baksana, çorap falan da giymiş.
Baksana insanlar kısa kolluyla geziyor. Burası buranın yazı falan olabilir mi? Ay bak.
Tam şeyden çarptı.
Ne güzel duruyor. Bir şey diyeceğim. Mesela Los Angeles'ta çok fazla evsiz vardı. Tamam mı? Her yerdelerdi. Burada mesela o kadar çok yok ama metrolarda falan uyuyorlar. Mış yani. Az önce gördüm birkaç tane.
Ama bir şey diyeceğim. Bir duralım, sen bak.
Naoki Takashi yani diyor ki haydan gelen huya gider. Sen bana sor. Ben hepsini hepsini çeviririm. Burada mesela evlerin önünde böyle bir sürü çöp sepetleri var. Bak bizim apartmandakini gösterdim hatırlamıyorum ama evin hani apartmandan çıktığın zaman apartmanın girişi falan olur ya. Orada bir sürü çöp sep, çöp kutusu, çöp konteynerları var. İnsanlar çöpleri oraya atıyor, oraya atıyor. Yani böyle sokakta yol kenarındaki çöpleri atmıyorlar. Bence çok da iyi bir sistem değil. Benim ülkem daha iyisini düşünmüş. Gelmeyin, bizim burada kurulu düzen var. Ondan <laughs> burada. Şimdi Fem'in telefonunu aldı, tamam mı? Ama bilgilerini aktaramadığı için burada diğer telefonunu vermedi. Şimdi diğer telefondaki bilgilerini evde aktardı. Eski telefonunu vermeye geldi. Yani onu takaslayacağız. Bu bilgiye çok ihtiyacınız vardı, rica ederim. <laughs> Buraya gireceğiz. Aa, dondum. İnsanlar tanıdıklarını falan görüyorlar. Ay tutuver abla. Ay babamın ektiği mısırlardan. Bayağı buraları süslemişler ha.
Ya her yer kişniş kokuyor gibi geliyor. Arkadaşlar ben ne karar verdim biliyor musunuz? Ömrümü kişnişi dünyadan yok etmeye adayacağım. Kişniş diye bir bitki var, tamam mı? Ben hayatımda bu kadar kötü bir şey yemedim bak. Size yemin ederim bir adaya düşsem ve adada sadece kişniş yetişirse ruhuma bir Fatiha, üç kulhü bir elham okumayı unutmayın, tamam mı? Hayatta yemem. Ben buraya geliyordum. Burada yediğim yemeklerin içinde hep bir tat var, tamam mı? Diyorum ki Allah'ım ne yağı kullanıyorlar. Petrol gibi bir şey böyle motorin tadında, tamam mı? Hatta Dubai videomuzda bir Tayland mutfağına gitmiştik. Orada da vardı. Kişnişmiş ya. Dün yerken bulduk. Hatta Fem buldu. Allah razı olsun. Yani bundan sonra benim adım Son kişniş bükücü. Sıra yok gibi. Hani bir bagelci bulduk, oraya geldik. And I like that they were all.
Bunu da verelim.
Ya yanlışlıkla şey verdik ya. Bahşiş verdik. <laughs> Kimse vermedi ama. Bu arada burası ünlü bir yermiş ama marketin içerisinde olduğu için çok bilinmiyormuş. Ondan değil mi?
Ya ben öyle tahmin ettim çünkü normalde çok kalabalık ve sıra oluyor. Ama burada çok da sıra yok yani.
Evet bak mesela dün gittiğimiz, dün önünden geçtiğimiz bütün bagelcıların önünde hani sanki bedava veriliyormuşçasına bir sıra vardı. Hoş bugün yine var da. Önünde.
Önünde üç kişi olması sıkıntı değil yani. Bu sıra okey bence.
Aynen bu beklenirdi. Diğerlerinde gerçekten yani otuz kırk kişilik kuyruklar vardı. Bagel ya. Ben buraya gelip bagelcı açsam ha var ya. Burada bagelcı her halükarda tutar gibi.
Evet. Ama kiraları düşün.
He. Ben en iyisi birinin yanına gireyim, çalışayım.
Bagelci tutar da bir de düşünsene tanesi dört dolar mesela minimum, ay maksimum. Tanesi dört dolara minik şeyler satıyorsun. Kira çıkar mı?
Ama niye dört dolara satıyorum? Bak bunlar on üç dolara satıyor. Sen niye beni dört dolara sattırdın?
Ama hayır, dünkü dört dolardı ya, şimdi burası marka yapmış bir yer.
Burada içtiğim en iyi kahve. Yurt dışına gittiğim her kahvecide aynı şeyi söylüyorum.
Benim içtiğim en iyi kahve arkadaşlar.
Ama yemin ederim içtiğim en iyi kahvelerden. Yulaf sütlü latte söyledim. İçerisi sıcaktı, bir algıyla soğuk kahve söyledim de. Ama çok güzel kahvesi. Şimdi bagel'larımız. Aa, çok heyecanlıyım.
Çok tatlı şeyleri.
Biri geçerken kameramı tutup alabilir.
Bir de şimdi sıcak yiyeceğiz ya. Daha güzel olur.
Evet. Geçen sefer yağmurda kaldı. Dün bagel'larımız yağmurda kaldı. Kızlar çekilin oradan. Heh. Oha çok iyi görünüyor.
Var. Şundaki bacon'a bak.
Çok iyi görünüyor. Böyle bir şey. Yine soğan var. Çok sert bagel. <laughs> <laughs> No, thank you. Yemek yerken bir adamla böyleleştim. Bir şemsiye elimi kesti. Üç kulhü bir elham okur musunuz bana? Her buradan bisikletle geçenin gözüne korku salıcı bakışlar bakıyorum. Kameramı sakın almasınlar diye. Bu demek kimsenin kamerama ihtiyacı yok da.
Hı hı.
Hayır, benim için bu kadar kavga etmeleri bak. Sanki az önce şey vermemişim gibi şunlara. Tavuk dövüşüne çevirdiniz ya ortalığı. Rezil ettiniz beni. Aa, gidin şuradan.
İçi açılıyor. Visual Visual Library diyor.
Afrodizyaklıymış falan. <laughs> Bir şekerlemeciye geldik. Şimdi ekşi bir şey aldık. Onu deneyeceğiz. Ana Chucky. Sana bir şey diyeyim mi? Chucky bana benziyor.
Playing card.
Farkında mısın? Bak dikkatli baktığın zaman.
Burada ama hiç benzemiyor. Normal hali biraz benziyor.
Ama normal hali biraz <laughs> benziyor.
Bayağı İstanbul.
Ana evde tek başına. Evde tek başına. Ben bu çocuğa aşıktım küçükken.
Gerçekten mi?
Evet.
Asıl ben kime açtım biliyor musun? Korkunç.
Kime?
Toy Story'deki oyuncakları parçalayan pislik var ya, Sid.
Çocuğa ama. <laughs> Benim toksik ilişki sevdam ama.
Ona aşık. Aynen. <laughs> Eski böyle vintage package şeyleri.
Ne bu?
Package.
Ha.
Şunlar var ya, onlardan çıkıyor herhalde oyuncak.
Ha.
Büyük ihtimal Amerikalı olsak burada kafayı yerdik bu arada.
Hiçbir şey anlamıyoruz ama.
Bunlar çok şey.
Çocukluklarını anımsattı muhtemelen onlara da. Benim için hiçbir şey ifade etmedi şu an. <laughs> Oha bir dakika. Nemo.
Evet.
Anam Nemo.
Oha, zipper bite. Fermuara takıyorsun.
Bak fermuara tak.
Bunlar şaka mı? Şarj aleti.
Ay her şeyin bite'ını yapmışlar. Şuna bak. Şimdi almazsan gece senin rüyalarına girecek diyor. O yüzden maalesef şimdi almak zorundayım. Hadi açıver lütfen. Şu tarafa itiyor, itiyormuşuz tabii ki salak olduğum için. Çocuklar açtı, ben de geçtim, olması gereken. Burada hemen insanlar başınıza ekşi ipe ne alırsınız ne alırsınız. Burada çekim yasak yapmıyor ya. Evet. O kadar hoşuma gidiyor ki bakın insanlar kendi gözlerinden kolye yaptırıyorlar.
Instagram.
Um, Az önce deli kadının sattığı şeyleri çektim, tamam mı?
Yeah, we prefer no pics.
Çok güzel şapkaları falan vardı, üzerine yallah falan yazıyordu. Sonra kadın dedi ki Instagram'dan takip edip taglemen lazım. Yani fotoğraf atıp hesabımı etiketlemen lazım dedi. Ben de böyle kemküm ettim yani yapmak istemediğim. Çünkü, çünkü ne alaka, daha bir şey almadım, daha bir şey beğenmedim etmedim falan. Sonra kadın dedi ki o zaman fotoğraf yok. Ne alaka ana? Çok güzel. Deli kadın ya, beni sinir etti.
Bir de çok itici bir şekilde yaptı.
Evet, çok iticiydi.
Tatlı bir şekilde de diyebilirdim.
Hani böyle peş peşe ben daha böyle düşünüyorum. Diyor Instagram'dan takip et, etiket at. Ben salak sanki hani Beyoncé'nin bedava fotoğrafını çekmeye çalışıyorum. Alt üstü şapkasını çekecektim. Ama neyse, ona kötü bir şeyler dilemeyeceğim. Allah onu iyilikle terbiye etsin. Çok güzel.
Fiyatları görüyor musun?
Evet görüyorum. Burada takıcı olmak lazım ha. Ama çok güzeller. Ha.
Çok güzel tişörtler satan bir yer buldum bakın. These gays, they're trying to murder me yazıyor. Dumb bitch energy. Burada Hailey ile şey var.
Ne ara bastınız?
Yeni mi çekildi Taylor'la Beyoncé?
Evet.
Fiyatları bir yerlere yazmamaları daha da korkunç.
Evet, o zaman çünkü seni sormaya zor zorlayınca manipüle etmeye çalışacak diye iyice şey oluyorsun.
Aynen. Urban'a gidelim, dondum yine. Ablam koş, ben yedim sen koş be ablam. Bakın şimdi böyle bir yere çıktık, insanlar şuraya oturup şehri izliyorlar. Kız benim görmediğim bir şey vardı sanki, herkes gülerek onu çekiyor gibi hissediyorum. Hayır, insanlar şu an bir şeye bakıyor ve ben o şeyi göremiyorum. Herkes mutlu mutlu bir yeri <laughs> seyrediyor. Ha tamam, güzelmiş. Kızın hemen yanına oturalım, sanki dedemin şeyiymiş, torunuymuş gibi. Ama güzel duruyor. Aa bak şu an kendimi farklı bir yerdeymiş gibi hissettim. <laughs> Arkadaşlar gelmişim, ben New York'a gelmişim. Herkesin sürekli baktığı manzara buymuş bu arada. Önce bir tane kadın bize sordu. Dedi ki hani burada neyin fotoğrafını çekiyorlar? Neden insanlar buraya geliyor ve fotoğraf çekiyor diye.
Burada özel bir şey mi var falan diyor.
O da bizim gibi büyüye kapılmış.
Aynen.
Vallahi ama herkes iniyor fotoğraf çekilmeye. Bak ne güzel insanlar. Onlar pozlarını buldular sonunda. Bakın şimdi arkadaki kalabalığa bakın, tamam mı? Şimdi burada poz veren herkes herkes sırayla izliyor. Biz şimdi Fem'le poz. Evet. Hazır mısın? Ah, ah, hiç hazır değilim. Tamam. Şimdi çok korkunç bir şey yapıp gideceğiz. Ya beş dakika oturup sindirelim, tamam mı? Çok utanıyorum, buradan gidelim. Adam da bizi izliyordu, tamam mı? Daha fazla suratımıza bakamadı.
Evet, böyle yan gözle bak.
Adama ikinci el utanma hediye ettim. Lütfen sakın bakıp gülmeyin. Böyle üst geçit gibi bir yer değil mi burası?
Güzel ya. Hogwarts.
Bakın Empire State'den beni çekin. Nerede? Ha şurada. <laughs> Şimdi burada söylemeyeceğim o kelimeyi, tamam mı? Arkamda gördüğünüz işi yapan bir adam var. E, çünkü kelime ortak olduğu için söylersem anlarlar diye. E, bir tane muhtemelen arkadaşını şey yapıyor, e, çekiyor. Tamam mı? Adam diyor ki her şeyi çekerken bir, iki, üç diyor, tamam mı? Sonra çekmeye başlıyor. Arkadaşı on dakika boyunca aynı pozu veriyor. Hiç hareket etmiyor. Oha ne kadar güzel. Bakın.
Bak arkaya senin için tabela yaptırdım.
Hani ne yazıyor? Ya! <laughs> Az önce Fem'le bir tane video çekmeye çalışıyorduk. Tamam, bir tane TikTok attım. Çok hoşuma gitti. Dedim ki aynısını şimdi Instagram'a da yükleyeyim. Sonra kaydedince fark ettim ki suratım böyle bir değişiyor. Filtre koyuyor gibi bir şeyler yapıyor suratıma. Sonra işte insanlar şey yapmasın, dalga geçmesinler diye dedim ki <laughs> yenisini çekelim. O döndürme kısmını ben birleştiririm. <laughs> Tamam, sonra bir tane daha yenisini çektim ama <laughs> yanımızda oturan insanlar değişti, tamam mı? Birinde bir tane amca oturuyordu. Diğerine bir tane başka kız geldi. <laughs> Bakın şimdi çıkar. Bakın şimdi. Amca birden, bakın amca dönerken birden kıza dönüşüyor. Amca birden kıza. Ben bir de diyorum ki ben, ben Photoshop yeteneğime çok güveniyorum. Ben bunu yaparım. Hazır hissetmiyorum. Bir, iki, üç.
Sanırım burada konser var. Taylor Swift'in konseriymiş.
Five minutes later.
Bir şey diyeceğim, Taylor Swift çıktı, tamam mı şimdi? Bir dakika, şurada şu an gidip fotoğraf çekeceğim. Oh my god. Is that Taylor Swift? Can I take a picture? <laughs> Kamera almaya geldik, tamam, kameraları aldık. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Yukarı katta siparişinizi veriyorsunuz, oluşturuyorsunuz, size bir kağıt veriyorlar. Burada ödeme noktasına geliyorsunuz ve siparişler şuradan geliyor. Bakın şimdi bir tane kutu gelsin. Aha bak gördünüz mü? Yukarıdan siparişiniz böyle geliyor. Hadi kız geleceksen gel. Bakın şurada şu demir hatları şey var ya. Bakın şuradan. Şuradan geliyor siparişler, oradan alınıyor. Ama ama ben gelince birden ülke ekonomisi çöktü. Kimse hiçbir şey almamaya başladı ben gösterince. Teknolojiye bayılıyorum. Bakın aha geliyor.
Aa, yok burası değil.
Bakın. Bir daha onu oradan alır mısın? Teşekkür ederim.
Artık Urban'a. Abi sabahtan beri şimdi Urban'a gideceğiz diyoruz ve akşam oldu.
Evet. Tam tam altı saattir Urban'a gitmeye çalışıyoruz. Şimdi gideceğiz, üstümüze başımıza biraz bir şey alacağız çünkü götümüz dondu. Kız bu havada çocuğumu hayatta dışarıya çıkarmam. Eve götürene kadar Titanic Jack'e döner. <laughs> Oh.
Thank you.
<laughs> Az daha cama giriyorduk. Hala bize gülüyor.
Ben de emin bir şekilde burada.
Bir şey diyeceğim, altıncıya falan giriyoruz bu.
Çünkü bunlar geri zekalı.
Ödeme noktasına kadın gerçekten beynimizin olmadığını düşünecek.
Period, ah, period, uh, period, ah, period, uh. Bir gün biz okulda bir tane oyun oynuyoruz, tamam mı?
Wait a minute.
Bekle beni. Wow!
Burada hiçbir evin kendi çamaşır makinesi yok biliyor musunuz? Yani mesela sadece öğrencilerin falan değil. Normal evli barklı insanların bile evlerinde çamaşır makinesi yok. Ve herkes böyle çamaşır yıkanacak yerler falan var. Tamam, ne deniyor onlara? Ça- çamaşırhane.
Laundry. La evet.
Çamaşırhaneleri var. Çamaşırhaneye gidiyorsunuz, çamaşırlarınızı atıyorsunuz. Sonra alarmınızı falan kuruyorsunuz. Sonra geri gelip çamaşırlarınızı alıyorsunuz. Yemin ederim var ya, içim rahat etmez. Sırf bu yüzden burada yaşamıyorum. Sırf bu yüzden. Bugün buraya taşınmıyorsam green card çıkmadığı için değil. Çamaşır makinesini eve koyamayacağım için. Ay ne güzel.
<laughs> Bu mesela baharda falan burası çok şey oluyor.
Yemyeşil olur.
Evet.
Arkamda bir adam var, tamam mı? Ne yapıyor anlamadım. Yerlere sürüne sürüne gidiyor. Ondan önce bir tane daha adam gördük. Adam yere oturmuş, etrafında polis miydi onlar? Pol he, güvenlik görevlileri etrafını sarmış.
Güvenlik görevlisi.
Adam mosmor olmuş. Ondan önce duvarın demirine bir tane adam poposunu açmış. Poposunu kaşımaya çalışıyordu demirde. Ondan önce bir tane adam kenara böyle çökmüş. Yerde bir şeyler yapıyordu. Burada şu an olayın içinde başka bir iş var.
Simülasyona girdik gibi. Bir de bir şey değil mi?
Yukarıdan bir ses geldi. Aminim Şako. Şako.
Şako, I'm Pablo.
Bir de normalde burası gerçekten böyle bir bölge değil yani.
Şu an hiç güvenli bir yerde değiliz. Yani şu an burası o kadar ot kokuyor ki inanamazsın. Sadece kokladığımdan bana da bir şeyler olmuş olabilir. <laughs> Bakın karşıma neler çıkıyor. Ya şurada bir şey var ama. Aa çok parlıyor, görünmüyor. Abi nasıl?
Bir şey diyeceğim, bunun fotoğrafını çekelim, bunun yanına koy.
Aa tamam bak görünüyor şu an. Bulutların içinde kalmış gibi görünüyor ama değil. Az önce görünmüyordu ve o şu an çok net görünüyor.
Çok garipti.
Vallahi görünmüyor. Ya şurada kocaman şey var ya. Görünmüyor. Ya bir kaza kalacağız diye canımızdan olmadığımız kaldı be. Sürekli böyle ara yerlerden geçiyor. Biri gerçekten ensemden tutup beni kedi gibi alabilir. Kedi yavrusu gibi alıp götürebilir. Kendime...
İptal, öyle bir şey yok.
Ay tövbe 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 tövbe.
Olumlu şeyler söyle.
Aa bak, bak vallahi var. Şimdi göstereceğim size, yalan söylemiyor. Abi...
Şaka mı?
Ya şurada kocaman bir bina var. Aha görünmeye başladı. Bakın yemin ederim sabahtan beri vardı o ya. Ya var bak var. Varım diyor. Yalan söyleme, yalan söyleme.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Bu kokuya bayıl. Oha bu kapıları gücü yetmeyen girmesin diye yapmışlar herhalde.
Fenty'deki çeşitliliğe bak. İstanbul'daki
Gerçekten. Bunlar var ya. Şundanım vardı. Sonra bir otelde unuttum ve bana sonra aradım. Bıraktığımı biliyorum çünkü bütün Amerika'dan aldığım ürünler bir makyaj şeyindeydi. Unuttum bunu, sonra otele aradım, dediler ki öyle bir şey yok. Bıraktığım yeri bile biliyorum. yirmi dört dolar. Ana ablam marka çıkarmış. Bunun da renk şeyi çok geniş. Anam bunlar tükenmez kalem gibi duruyor. Aa biliyor musun, bunlar Lady Gaga'nın şarkılarını yazdığı kalemmiş. Çok yazdığı için tükenmiş. Şunlar çok ünlü.
Bende var bundan ama bir şey değil mi? Şuraya kadar boş geliyor.
Ya bunu gerçekten boş satıyorlar ha. Ne hangisi şeyde? Blush'ta.
Ha, Blush'ta en iyi Pillow Talk galiba. Aynen.
Bakalım şu. Ay. Bir basmak bir, bir, bir litresini sürdüm şu an. Böyle yirmi beş yirmi falan yazınca birim olarak az yazıyor ya. Kafam ona hemen çok azmış gibi. Sanki ben doların sekiz olduğu yerde kendi beynimi sabitledim ve benim için dolar sekiz artmıyor. O yüzden e, sekize çarpınca da fazla. Şeyler aldık, tamam mı? Orada biz de işte kasada ilgilenen kadına kaşları çok güzeldi. Böyle o kadar havada ki böyle burası tuval gibiydi. Ben de kıza dedim ki kaşlarınız ne kadar güzel dedim. Sonra teşekkür etti. Sonra biz kendi aramızda konuşuyoruz ama kimisi de hiç sevmez falan, böyle bir şeyler konuştuk konuştuk. Sonra hem diyor ki kadının önünden şeyleri, paketleri de al.
Ne Ulta'da daha ucuz kız?
Söyle çabuk söyle.
Söyle.
<laughs> Şey sonra paketleri önden aldım ama kadın hakkında kötü bir şey söylemedik ama kadın hakkında konuştuk. Kadın biz giderken ne dedi biliyor musunuz? Teşekkür ederim dedi. Niye herkes Türkçe biliyor?
Teşekkür ederim.
Evet. <laughs> Niye herkes Türkçe öğrenmeye başladı? Bedava su mu isteyeceğiz?
seven Eleven var. Evet.
Emin misin?
Evet, hep yapıyorum ben.
Bir şey diyeceğim. Burada mesela girdiğiniz yerlerde ben su istiyorum dediğinizde oradan alışveriş yapmasanız bile size su veriyorlarmış, tamam mı? Ama ben çok utandığım için sanki hani böyle dileniyor gibi hissediyorum şu an.
Bir de su bedava olduğu için. Evet.
Hiç, amanın. Nasıl bu kadar dümdüz yapıyorlar ya? Mühendisler burada gerçekten mühendis ha.
Thank you. Ha.
Yumuşacık.
Ama bütün rüzgarı içine alır bu. Ya ben anlamıyorum. Bunun milletin poposu bunun içine nasıl sığıyor? Bu mesela nasıl giyiliyor? Hangi hangi popolar bunu giyebilir? Baksana. Ben bundan alacağım sanırım ya. Geçen sefer almadığım ve beni gerçekten rüyalarıma girdi bu.
Çok güzel.
Ben bunu alacağım. Pistachio'yu sevdim ama sanki bunu sıkmışlar.
Ha.
Sıkılmamışı vardır değil mi orada?
Vardır ama bence kasada yoktur. Çalışana sorarız. Bence bu daha güzel.
Ah! Fiyatı yazmıyor ya. Siz beni mi avlıyorsunuz? Bu çok maça maça kokuyor. Çok beğendim.
yirmi beş dolar yazıyor.
He. Bunu bulabilirmişim gibi de pistachio olanı bul- bulamazmışım gibi geliyor. Şu. Bunu alacağım ya. Tamagotchi. İnanamıyorum. Benim bundanım vardı ya. Tabii bunun çakması vardı bende, tamam mı? Sonra bir gün okula götürdüm. Okuldayken öldü bu, tamam. Yani okuldayken öldü değil, bulamıyorum. Beslemem lazım. İlkokuldaydım. Başladım ağlamaya. Hoca dersi durdurdu. Herkesin çant ay çantasında Tamagotchi aradı. Herkesin çaldılar mı diye. Çok <laughs> travmatik bir şey. Sonra hayır hayır sınıfta aradık. Sonra hoca bana izin verdi. Eve gittim çok ağladığım için. Şeyimi, Tamagotchi'mi beslemeye. Biz buna ne diyorduk? Miniş diyorduk. Miniş. Anam ben bunu alayım ya. Ben bunu hak ediyorum. otuz dolar. Ben bu konu hakkında biraz düşüneceğim. Arkadaşlar sonunda o gün geldi, o kara gün. Musluk suyu dilendik. Ay Türkçe biliyorum.
Dilenmek mi?
Ay dilendik.
Ne? Kim biliyor?
<laughs> Hayır ben çok korktum. Ne o küçücük veriyor Allah aşkına Allah'ın suyunu. O kadar küçük ki.
Resmen.
Benim ağzımın boyutuna bir bakar mısın?
Thank you so much.
Thank you.
I like your jacket. Have a good one.
O zaman biraz daha su ver. <laughs> Ya Rabbi şükür.
Oh, çok şükür yarabbim.
Biz ceketlerimizi aldığımıza göre hava şimdi ısınabilir. <laughs> Nereye geldik bakın. Şimdi bir bakalım.
Burası iğrenç kokuyor.
Yemekler de böyle kokuyor.
Ama burası, hayır yiyebiliriz.
İstemiyorsan yemeyebiliriz.
Şeyden değil, böyle kapalı ya burası. O yüzden beni rahatsız etti.
Ha. Şimdi bir parka geldik, yemek yiyeceğiz. Yemeklerimizi aldık. New York manzarasında Taco Bell.
Ne yapayım ben şimdi?
Teyzemle kendimi kadraja aldım. O da buraya bakıyor. Çok güzel. Çok ekşi bir şekermiş, tamam mı? Hatta üzerinde yazıyor ki fazla tüketirseniz mideniz, ağzınız yamulur.
Şey, aynen.
Ah burnum yandı.
New York kokuyor.
<laughs> Burnum yandı. Bir derinden çeksene.
New York sokakları kokuyor biliyor musun?
Ah! Burnumu yaktı değil mi?
Cheers. Hmm. Hmm, bunlar değil ki acı. Hmm. Bu neyse şekerli.
Burnum hareket etti. Gerçekten çok ekşi. Hiç böyle bir şey beklemiyorum. Bulursanız bundan deneyin.